Projeyi kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar sizlerin soruları varsa bir onlara bakayım. Database SQL nasıl entegre yapıldığını bir daha anlatır mısınız? Tabii onun da üzerine geçeyim. Bakalım. Geçen de demiştiniz ama unuttum hocam. Bu database kolonların otomatik olarak artması neye bağlı? TSQL derslerimiz geliyor bu hafta sonu. Beni yalnız bırakmayın orada. Müthiş anlatacağım onu. Ama şu anda da anlatacağım. Neye bağlı artması söyleyeceğim. Yine o zaman burada MySQL mi SQL mi yoksa başka bir SQL mi Provider'la kesinlikle. Hocam Provider'ı biraz anlattık. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, Provider demek o zaten. Şöyle gelirseniz ya da ona gerek yok şu an. Zaten Türkçesi de o anlama geliyor. Şuradan devam ediyorum. Başka sorumuz. Şimdi Provider'ı anladık herhalde arkadaşlar. Var mı sıkıntı Provider'da? Yok sanırım. E-ticaret SQL nasıl entegre? Tamam. Neyi anladın? Artmasını mı? Ha, Provider'ı anladın. Başka biri daha sormuş muydu Provider'ı? Reşat sordu. Herhalde anlaşıldı orası. Şimdi arkadaşlar ben şuradan kalemimi alayım. Buradaki kalem bana yetmedi. Neydi? Epic Pen'imiz vardı bizim. Arkadaşlar ID mantığını çoğu üniversite mezunu, sizin gibi mühendislik okuyan arkadaşlar ben anladım der. Ama ID olayı öyle kolay anlaşılacak bir şey değildir. Onu bir kere söyleyeyim. Bunu bir kere açık ve net ifadeyle kendi benliğimizi eze eze bir kere anlayacağız. Hani biz biliyoruz demeyeceğiz. Hep daha üzerine koyma adına sıfırız kabul edeceğiz bunu. Bunun üzerine gittiğiniz zaman öyle bir öğrenirsiniz ki ID. Yani bütün profesyonel projeye taş çıkartırsınız. Şimdi geliyorum tahtama. Bir sürü tablon olabilir. İşte şurada ürünler tablosu. Şurada kategoriler. Burada personel. Burada ne diyeyim siparişler. Tabi bunlarda ne var arkadaşlar? Şöyle tablolar düşünün. Sütunlar.
Hepsi böyle tabloya. Ya da öyle anlatmayayım. Şunları geri alayım. Şöyle yazarak söyleyeyim. Şimdi ne var burada arkadaşlar? Kayıtlar var. İşte ne var mesela? Ürünler tablosu diyelim buna. Ürünlerde ne olabilir sana ait? İşte birinci ID'de motor. Aklıma da hiç gelmiyor böyle. İki işte kapı kolu. Tamamen sallıyorum. 3 bilmem ne nokta nokta. Şimdi arkadaşlar, siz eğer gidip bu ID'ye bakın, şu ID, şunu şöyle bir yazamadım. Şu kolon ID burası. Buralarda ürünler. Ya da şunu vazgeçtim, kapatayım. Bunu ben size en güzel nasıl anlatırım? Çünkü o kadar çok önemli bir konu ki hani hiçbir şey yapamazsın mantığı kavrarsan, öyle bir durum. Şöyle indirirsem, bir Excel açarsam. Ve arkadaşlar, SQL senaryolarını yaparken Excel'de çalışın. Size çok şiddetli tavsiyem. Tablolarınızı Excel'e koyun güzelce. Sonra da gidin bunları organize edin. Code First'te çalışsan, ne yaparsan yap. Entity'lerini yazarken daha en başta planını burada yaparsın. Şunu ben bir kapatayım. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi ne olur? Her tabloda ID'miz var ya. İşte ürün adı var. İşte miktar var falan filan. ID ne yapıyor? Birer birer artıyor. Sen hiç ellemiyorsun. Burayı sen girmiyorsun. Burası artıyor birer. Sonra ilk kaydı girdiğinde ürün işte kapak. Miktar 10. Sen buraya gelince kendi geçiyor. İşte burada motor. İşte miktar 5. Bunlar kendi artıyor. Tutup sen dersen eğer çok büyük yanılgı. Şimdi sen şunu ararsan SQL mimarisi çöker. Ya ID neymiş arkadaş, benim işime yaramıyor ki bunlar. Benim işime bu yarıyor dersen ürün kodu. İşte veya barkod. Şöyle kıyaslarsan ya kardeşim ben barkodum var zaten şöyle bir şeyler. Ben ID kullanmam ki, ne gerek var? İşte benim ürün kodum var. 2003 falan filan. Bu zaten bir daha tekrar edemez bu tanımlama tablosunda. ID ne işim var? Arkadaşlar, SQL'de veri tabanında bu ayırt edilemezlik konuşulmuyor aslında. Neye bakıyor biliyor musun veri tabanı? Satırların tuttuğu kayıtlara bakıyor. Bakın, bu noktayı çok iyi anlayın. Her tarafa yazın. Arkadaşlar, çok önemli. Ben çok acı çektim o yüzden. Şu ID mantığı, şurada gösterdiğim mantık diyor ki tabloya senin ID'in ben tutacağım. Bana soracaklar. Delete bana soracak. Update bana soracak diyor ID. Neden ID kullanıyoruz Entity Framework'te? Bu yüzden. Birer artar. Her kaydı, her satırı, her tabloda ID tutar arkadaşlar. Sonra bunun yabancı anahtar falan var. Çok lezzetli dersler olacak TSQL'de. Burası da <laughs> reklamlar olsun. Kesinlikle kaçırmayın. Arkadaşlar, burası oturdu mu? En ufak bir şeye müsaade etmeyin lütfen. Burasının oturması adına. Sefa, Reşat, Murat, Aydın. Problem var mı ID mantığında şu anki bilgiyle? Daha derinlere gireceğiz ama. Evet. Herkes gitti mi yoksa? <laughs> Cevap bekliyorum. Burada ID ile alakalı. Kesinlikle anlaşılacak. Şimdi şurayı düşün. Bak, ID niye böyle var? Her satırı neden tutuyor? Şimdi sen diyelim 999. kaydı sileceksin. Nasıl bileceksin? ID'den bileceksin işte. O yüzden burada neden ben size dedim ID'yi yakalayın? Burada 1 milyon kayıt olsa sen hangi kaydı sileceğini bilmen lazım. Onu da ID tutuyor arkadaşlar. Neler tutmuyor? Bu senin kodlamanda ürün kodu bu işi yapmaz. TC kimlik yapmaz. ÖGR no yapmaz. Plaka yapmaz. İşte barkod yapmaz. Ürün kodu yapmaz. Sen arkadaşlar şu ID'yi bileceksin. Bütün her şeyi buna göre gideceksin. Ve yaptığımız projelerde fark ederseniz hep ne yazdık? Parametreye integer ID yazdık. Gittik HTML'de neyi yakaladık? ID'yi yakaladık. Yani bu ID bu yüzden çok önemli veri tabanında. Burayı zaten bayağı bir örnek yapacağız SQL'de. Senaryolar yapacağız anlayacağınız. Onu söyledik şu an. Zamanla artma nedeni o. Son olarak da şöyle bitirelim. Şimdi Sefa, geliyorsun veri tabanına. Sağ tıkladın. Data gireceksin değil mi?
Bak şimdi ne oluyor? Gir bakalım buraya, giremezsin. Çünkü buraya kayıt girilmiyor. Burası senin kaydını tutuyor. Aradaki fark bu kadar net aslında. Sen her sütuna kayıt giriyorsun tablolarda ama ID kendi kaydını veriyor ve tutuyor. Bak 4'e geldim. Giremiyorum. Tamam. İşte makarna. Şimdi bak null yazıyor orada. 5 lira 100 tane. Tab'a bastım, gördün mü? 4 oldu burası. Burası kayıtları tutuyor. Sen yarın öbür gün bir yerden bir kayıt sileceğin zaman ID yapıyor bu işi. SQL'de de şunu düşünüyorsun. İşte ID ile işlem yapacaksın. Benzersiz sadece ID'dir. Index ID ile yapılır. SQL index kavramı var. ID kolumuna index oluşturuluyor mu? Default olarak. Kesinlikle doğru. ID kolonu indeksin hızını belirler. Bu indekslerde 100 milyon, 1 milyon satırlık kayıtlar yapacağız. Ve size çok güzel haberim var. SQL'e gelecek arkadaşlar. A101 gibi bir firmanın 72 ilindeki veri tabanını var Ömer hocamızda. Ben de onun bir öğrencisiyim. Ömer Çolakoğlu. Ömer Hoca'nın yaptığı eğitimlerden çok güzel böyle enstantaneler sunacağım size. O A101'in veri tabanı var elimizde. Ve bu gerçek veriyle biz arkadaşlar sorgular yazacağız. Verilerin içinde bir sürü ürün var, kasiyer var, müşteriler var, satışlar var. Ve biz bunları TSQL programlama dili sınıflarında uygulayacağız. Aynı zamanda da Türkiye'nin en ünlü program yani yazılım firmalarından olan Logo'nun Tiger veri tabanı da var. O Tiger veri tabanını SQL'lerimize yükleyeceğiz ve onun üzerinde bir sürü çalışmalar yapacağız. Bu dersin sürprizi de bu olsun arkadaşlar. Çok güzel günler bekliyor bizi. Ama her zaman üzerinde durduğum, benim için burada tek kriter sizin anlamanız konuyu. Gerçekten anlamanız. İkinci kriterim, biz kopyala yapıştırıcı olmayacağız. Biz ne yapıyoruz, neden yapıyoruz, niçin yapıyoruz? Bu soruları cevabını vererek, bu soruyu cevabını vermediğim SQL <coughs> sorgusu yazmayacağım. Kod yazmayacağım. Soruların cevabını vererek yazacağız. Çünkü biz editör olmayacağız. Biz programcı olacağız arkadaşlar. Yazarsın kod, sıkıntı yok. Ama ne bildiğini yani farkındalıklı yapmak developer ona deniyor.
Bir manada developer'ın şey yani görev tanımı gündelik ihtiyaçları olan insanların işlerini kolaylaştırmak. Gidip bir yerden bir şablonu alıp aynısını yapmak değil. Biz ne yapacağız? Bu şablonları kullanacağız. İşte ben Murat hocamın yıllarca çalıştığımı anladığım şeyleri aktaracağım. Biz ne yapacağız? Bunları geliştirmeye çalışacağız. Ya bu hocalarımız yadsınamaz. Murat hocamız, Sadık Hoca, yine Engin hocamız, Cihan hocamız. Bu hocalarımızın kaynaklarından yararlanarak burada beyin fırtınalarıyla çok güzel ortaya şeyler çıkaracağız. O insanlar ne güzel önümüze koymuş örnekleri. Alın size kaynak, geliştirin diyorlar. Biz de onların öğrettiklerinden yararlanarak yolumuzu çizeceğiz arkadaşlar. Ne kadarımız oldu? Şu an bayağı gene onları konuşurken bir saat tamamladık gibi geliyor bana. Evet, 50 dakikamız olmuş. Şu an soracağınız ya da eleştireceğiniz bir şey varsa bekliyorum. Hiçbir şey içinizde bırakmayın arkadaşlar, söyleyin. İşte hoca yanlış anlayacak falan derdiniz olmasın. Dersi bitirirken lütfen herkes bir şey katsın. Hocam işte şurada şunu yapalım ya da böyle yapsak daha iyi olur mu? Cesurca söyleyin. Evet. Data context'te base'de. Hayır. Constructor'da. Bir saniye. Ha şeyle sen onu söylüyorsun. Arkadaşlar, Constructor'ı neden yaptık biz? Onu söyleyeyim önce. İlk önce connection string'in adını anladım demek istediğini. Dün yaptık daha o işlemi. Ama burada neden yapmadık? Şunu mu demek istiyorsun? Bir dakika. Şimdi tam anlayamadım. Bir şu var. App config'te name alanını @context yazdık. Bunu mu diyorsun? Yoksa şurada şöyle açtığım zaman nerede bizim?
Hocam, sesim geliyor mu?
Ha, geliyor geliyor, buyurun.
Hocam bu data context'te constructor'da base class'a connection string'in name'ini göndermek lazımdı yoksa lazım değil.
Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi biz bildiğin gibi o constructor'ı neden yapıyorduk? E, yani niçin yapıyorduk? Bizim şeyde yani ASP.NET Core'da çalıştığımız için bizim startup'ımızda middleware'imizdeydi o. Biz ne yapıyorduk? Bunu getirip buralara enjekte ediyorduk baştan. Ama hatırladım, biz ne yapıyoruz?
Option.
Katmanlı çalışıyorduk orada.
Evet.
Core'da öyle işlemimiz mecburen var. Çünkü orada katmanlara bölüyorsun. İşte buradaki startup'takini dependency injection olmadan buraya götüremiyordun. Ama şimdi basit bir proje yapıyoruz. Nedir? Projemiz belli. Form projesi. Hepsi aynı katmanda. Ne yapmışsın? Context'in zaten burada yazılı. İsmi, DB set'i direkt context'e alıyorsun. Diğerinde neredeydi DB set? Buradaydı. Bunun dışındaydı. Değil mi? Burada ne vardı? Parametreler içinde base vardı. Hani oradaki yapı biraz daha kurumsala yönelik. Biz şimdi diyoruz ki en basitini öğrenelim. Şu şeyleri çözelim bir. Context nedir? Ne işe yarar? Ondan sonra diğer yapıyı hazırlayacağız kendimize. Senin dediğin olay şeyde. Kurumsal mimarilerde kesinlikle öyle yapıyoruz. Ama şu an biz hem Windows Form'da çalışıyoruz hem de işin en basitini yapıyoruz açıkça.
Hocam bir de bu Entity Framework Core indiren zaman onun içerisinde Entity Framework Core SQL neden gelmiyor yani? Onu neden ayrıca diyoruz?
Ya onu yani son olarak düşünmüşler.
Projeye
Mesela burada ne var bizim referanslarımızda? SQL Server geliyor. Onda gelmiyor mesela Core'da. Ya bu da neden kaynaklanabilir? Farklı mesela Entity Framework'ü sen sadece bir platformda çalıştırırsın ya. Core'da hem Linux'te çalışıyor, Windows'ta da çalışıyor, macOS'ta da çalışıyor. Farklı platformlara hizmet ettiği için teknolojiyi ayırmış olabilirler. Ama beraberce yine bir araştırma yapmamız lazım. Core kısmı öyle tahmin ediyorum. Çünkü Entity Framework Core kütüphanesi dediğin gibi tek geliyor. SQL'i ayırmışlar orada. Güzel bir araştırma olabilir. Yani sen bunu araştırıp bize anlatabilirsin <laughs> mesela. Benim bildiğim o. Hani core yapısı özellikle startup'ta middleware'leri yazma nedenimiz Şeyde bile yani burada bir statik sayfa açtığın zaman bile bunun açılışını startup'ta yapman gerekiyor. Yapı ona müsait. Çünkü birden fazla ne derler platforma destek verdiği için. Öyle bir durum var.
Anladım. Sağ olun.
Arkadaşlar dediğimiz gibi yarın da güzel bir örneğimizi tamamlarız. Şurada bir product dal açarız. Product dalda veri erişimlerimizi yapıp bu kısma gelip ekle ile güncelleyi yaparız. Sonra generic sınıfları, sonra da işte neyimiz kalıyor onunla alakalı. Şu interface'lere falan bakarız. O şekilde devam ediyoruz şu an. Biraz oturduktan sonra biraz daha planlı adımlar atacağız. Şu an hani bir core gidiyoruz, bir bunu gidiyoruz. Derdimiz bu yapıları biraz anlamak. Ondan sonra da temelimizi sağlamlaştırmak. Bu kodu atıyorum şimdi hemen. Zaten kopyala yapıştır yapacağım şimdi. Şey yapmayacağım. Git komutu kullanmayacağım. Orada dosya açıp dosyanın içine atacağım direkt. Şeyleri de aynı şekilde yazacağım arkadaşlar GitHub'ta. İşte diyeceğim ki atrade context, işte products program, app config, formu zaten yazmam. <laughs> Formun resmini ama atarım ya da siz çekersiniz. Videoda var zaten. Bunun videosu arkadaşlar yarın iş yerinden yükleyebilirim. Evdeki mafiş <laughs> upload'ımız. Arkadaşlar işte dediğim gibi tek kriterim size yararlı olmak. İnşallah oluyordur. Az, az da olsa oluyorsak bizden mutlusu yok. Tek istediğim siz çabalayın. Çaba sarf edin. İnşallah birlik beraberliğimizi bozmazsak çok güzel işlere imza atacağız. Ben buna kalpten inandım. Siz de inanın. Herkese iyi çalışmalar, iyi geceler diliyorum. GitHub'a kodlarımı gönderiyorum. Yarın da videoyu bulursunuz. Şeyde ne derler ona? E, YouTube'da. Onun dışında herkese iyi istirahatler arkadaşlar. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.